Bruno Pinheiro olmadı. Tabi bu, bu biraz
Hayırlı, hayırlı bir
Sen de abi sen de detayları
Beşiktaş yönetiminin kötü yönettiği bir süreç oldu. Detaylar var. Ee, şöyle, ya Bruno Pinheiro e, kabul ediyor Beşiktaş'ın teklifini. Ee, yani kulüpten görüşüyorlar zaten. İşte geleceği tarihe kadar e, belli oluyor. Ama son gün e, enteresan bir şekilde ki e, hani şey bile soruluyor. Yani Braga ile ismi geçiyor. Oraya mı gideceksiniz? Hayır, Beşiktaş'a geleceğim ben söz verdim e, falan dediği halde işte son gün e, kulübü izin vermiyor.
kulüp izin vermiyor herhalde.
Bu üç yüz elli bin euro şeyi doğru. E, çıkış maddesi sözleşmesinde Bruno Pinheiro'nun bundan haberi yokmuş kendi söylediğine göre. Başta bu sonradan ortaya çıkıyor. Kulübü bu konuda esneklik sağlamıyor. Beşiktaş da böyle bir parayı ödemek istemediği için e, yani bayağı anlaşma yapılmışken imza hariç bütün şartlarda anlaşılmışken son gün itibariyle olmuyor. Orada e, tabii şöyle bir durum var.
hayırlısı olmuş, hayırlı olsun.
Yani kötü yönetilen bir süreç oldu. Özellikle e, Adnan Bey'in, Beşiktaş ikinci Başkanı Adnan Dalgakıran'ın bir gün önce bir televizyon kanalında bağlanıp e, işte hocamız geliyor, e, yarın öbür gün burada olur gibi bir açıklama yapması tabii e, sıkıntılı bir durum. Yani şuna da getiriyor. İşte Beşiktaş alamadığı bu hocayı ve hani bu mesela çok prestijli bir teknik adam olsa bu normal karşılanır ama zaten hani ismini duyanın yüzde sekseninin doksanının burun kıvırdığı bir ismi de alamıyorsan e, ben taraftar etkisini söylemiyorum sadece.
Alamadı bu.
Bu şimdi görüştüğün yerlerde e, mesela yabancı teknik direktörü hedefliyorsun ya, yani bu e, hani senin görüşeceğin insanların da çoğunu olumsuz etkiler.
Çok büyük prestij kaybı.
Yani e, birçok isim hani Estoril'in hocasının gitmediği yere gideyim düşüncesi.
Ben niye gideyim?
Bunlar var biliyorsunuz, çok egolu insanlar futbol dünyası içindekiler. E, bu anlamda çok kötü yönetilen bir süreç oldu, bu kesin yani e, net. Ama e, Beşiktaş yönetimi genel olarak hala yabancı hoca fikrinden vazgeçmiş değil. Onu söyleyelim. E, isim alternatifleri üzerinde görüşmeler, e, fikir alışverişleri devam ediyor. Ama şu an hani yaklaşılan e, bir isim yok tabii ki. Birçok es yeni futbolu bırakmış e, oyuncuların isimleri gündeme geliyor ki çünkü barem de düşük olduğu için fiyat, işte euro kuru vesaire, pahalı hocalara gitmek imkansız artık. Zaten e, hani yönetimin de öyle bir şey yok.
Abi niye yabancı? Hiç sorabildin mi ya?
Yani şöyle e, niye yabancı?
Neden yabancı yani?
Bir e, hani rahat rahat bir projeyi, e, şimdi bir proje fikri var beşiktaş yönetiminde. Bu e, işte profesyonel olarak Beşiktaş A Ş'nin başında olan Ceyhun Kazancı artı e, Adnan Bey, e, Mesut Bey olmak üzere birkaç yönetici tarafından desteklenen bir fikir. E, buna Başkan Ahmet Nur Çebi de karşı değil. O zaten hani genel olarak yaklaşım olarak beşiktaş işte ağırlıkla gençlerle oynasın, altyapılan isimlerle oynasın fikrine sıcak bir e, şey e, başkan. O yüzden de biraz onların e, yapacakları, sunacakları isimleri bekliyor. Yani onlara o şansı tanımış durumda. Yani projecilere, e, beşiktaş yönetimi içindeki projecilere bir şans tanımış durumda ve e, yerli isimlerle ilgili hani biraz daha detay vermek gerekirse şunları öğrendim. E, çalışan bir hocayı alıp kulübüyle sorun yaşamak istemiyor e, başkan. Bu tavrı Rıza Hoca ve e, bir diğer gündeme gelen isim İlhan Palut.
E, Rıza Hoca gibi. Hmm.
E, yani İlhan Palut'un e, iyi bir Beşiktaşlı olduğu e, bu biliniyor. Yönetimde de de- destek gören bir isim ama işte Sivas, Konya e, gibi kulüplerle e, çok da sorun yaşamak istemiyor bu anlamda.
Abi bu profesyonel dünya yani.
Yani orada dikkat ettiysen Mecnun Otyakmaz'ın bir açıklaması oldu. Yani evet, bize Rıza Hoca daha önce böyle söylemişti. Beşiktaş onun için özel bir yer. E, tabii ki isteyebilir. Ama herhalde memleketinin takımında yarı yolda bırakmaz gibi böyle bir e, hani sitem dolu e, biz biraz daha hani böyle duygusal bir söz söylemişti.
Ben, ben o son cümleyi duymamışım. Memleketin takımını.
Evet, konuyu öyle bağladı mesela orada.
Ben duymamışım.
E, ama herhalde memleketin takımında yalnız bırakmaz e, demişti. Yani şey konusunda e, Şenol Güneş konusunda başkanın tavrı çok bilinmiyor aslında. Çünkü hani istese getirir. Şenol Güneş'in bu arada ben yine dolaylı yollardan kabul edeceğini, sıcak olduğunu öğrendim. Ama orada başkan henüz bir karar vermiş değil Şenol Güneş konusunda ki karar vermiş olsa zaten çoktan e, başlamış olurdu göreve.
Çok geç.
Öyle görüyorum. Açıkçası şu an bir belirsizlik var ama e, hani biraz da tahmin edeceği üzere dünden sonra ve bu iki maçta verdiği pozitif mesajlar, bu arada hakikaten çok güzel konuşmalar yaptı Önder Hoca. E, tebrik edelim kendisini. Bugün Uğur Melike'nin bir benzetmesi oldu. Yürüyen Beşiktaş demiş mesela. Çok güzel bir benzetme. Hoşuma gitti. E, biraz daha kalacak gibi. Yani e, son anda Ahmet Nur Çebi'nin fikri değişmezse e, Önder Hoca biraz daha en azından iki maç kaldı sezonun bitişine. E, takım başında duracak gibi. Çünkü bazı pozitif anlamda gelişmeler de oldu oyun olarak. Yani Beşiktaş'ın en azından o düşüş dönemine göre biraz çıkışı oldu. Birçok son dönemde oynamayan oyuncunun performanslarında bunlar Pjanic, Rozier gibi, Batshuayi gibi çok önemli oyuncular. Şimdi burada insanlar haliyle futbolculara kızıyor Beşiktaş taraftarları. Yani Sergen Hoca varken niye oynamadınız diye ama futbolcular böyle. Yani biraz bilmiyorum ne sorunları vardı Sergen Yalçın'la da son dönemde sıkıntılıydılar. Ee, ama bazı oyuncularda Oğuzhan, Güven de
Evet, Oğuzhan
Ben Oğuzhan'a çok
dahil olmak üzere. Bu
özellikle dün
şaşırıyorum iki maçtır.
arada yani Oğuzhan'a için nihayet diyebiliriz.
yani
Ee, hakikaten çok iki maçta da fark yarattı.
çok istekli olayın içinde yani.
Ve e, mesela Can biraz e, zayıf kaldı Fenerbahçe deplasmanında ama Oğuzhan gerçekten çok net fark yarattı. Güven keza öyle. E, o da iyi oynuyor. Yani şeye bağlayacağım bunu. Mesela işte proje takımı e, falan diyorlar ya. Mesela Necip de sayarsan e, dört tane Beşiktaş'ta altyapısından çıkmış oyuncu oynadı maçta dün. E, iki tane de e, gençken alınmış Can Bozdoğan ve Güven'i de sayarsın. Lan altı tane gencecik oyuncu, yani en yaşlısı yirmi iki yaşında, e, beş tane oyuncu oynadı dün Beşiktaş'ta. Yani zaten şartlar, maddi zorluklar seni ister istemez altyapıyı, yani kim gelse bugün e, hani Guardiola'yı da getirsen mecburen e, hani yok takımın transfer yapacak
Mecbur kılıyor.
Yani Estoril hocası neydi?
hiçbir takım yok.
Pin,
Pinheiro.
Pinheiro.
mesela Pinheiro Estoril hocası değildi işte. Porto'nun hocası olsa ona göre adam kendini konumlandıracak. Yani Benfica'nın hocası olsa ona göre kendini. Yani şimdi ya bu çok önemli. Eskiden para vardı, pul vardı vesaire. E, para puldan denetleme yoktu.
Evet, evet.
Bankadan kredi çekip gidip transfer yapıyordun vesaire. Şimdi e, yani Rıza Çalımbay
Abi bir gerçeği kabul etmek lazım. Bak bunu Ali Koç da söylemişti ya, e, gelmiyor hocalar diye.
hı,
Yani hani şunu da kabul edelim. E, Estoril'in hocası dahi kariyerinde sadece yetmiş tane maç olan bir teknik adam, benle yaşıt bir teknik adam bile gelmiyor yani. Gelmiyor. Yani e, işte geçen cuma gecesi maçı vardı Estoril'in.
tamam
Estoril'in stadında yüz kişi yok maçı izleyen.
ama
Yani böyle bir portatif tribünlü bir statta maçlar yapıyor.
e, ama işte ben e, Beşiktaş yönetiminin ki ben profesyonellik açısından tabii ki e, doğru işler mutlaka yapılıyordur da şimdi bizim abi sen Premier Ligi yakından takip ediyorsun. Ben Serie A'yı çocukluğumdan beri takip ediyorum. Sen de e, keza Premier Ligi. Hani Avrupa'yı hepimiz takip etmeye çalışıyoruz. Şimdi ben şöyle bir tespit tespitim var. Şimdi bizim yanılgımız şu. Biz Avrupa'daki düzeni alıp buraya getirmeye çalışıyoruz. Ancak burası Türkiye.
Evet.
Buranın şart yani Avrupa'da çalışan sistem burada çalışmıyor ve biz bunu hala anlayamıyoruz. Kaç sene oldu?
Bak şöyle bir şey, bu biraz e, yaşla da ilgili.
Biz kendi
Şimdi biz Mesut'la konuşuyoruz şimdi. Mesela o destekliyordu böyle proje hocası olsun falan diye, tamam mı? Ama hani benim ondan şöyle bir farkım var yaş olarak. otuz sene önce de bunlar konuşuluyordu. Ben bunu hatırlıyorum yani.
Yani Türkiye'de e, çıkar seksenli yıllar, doksanlı yıllardaki spor programlarına bak. Aşağı yukarı bugün konuşulan pek çok sorun hala vardı. O zaman da vardı. Yani hakemler de vardı, işte altyapıya şeyi de vardı, e, sorunları da vardı. O, o günden bugüne iyi giden tek şey statlar oldu. Onun dışında e, mantık olarak, Yani olarak bir şey değişmedi.
Bir sıcak.
Yani hep aynı şeyler konuşuyor. Olacakmış gibi geliyor. Gençler daha çok böyle düşünüyor, anlıyorum ama tamam.
Ben bir telefona bakayım. Bir sıcak belki bilgi gelebilir. Şu iki dakika mikrofonu konuşun.
Ee, hiç